Zeynep İlhan, Malatya Akçadağ Eğin Mahallesi'nde ikamet ediyoruz. 2020 yılında bu tesisi kurduk. TKDK'dan destek aldık. Genç bayanlara girişim desteği verdiklerini duyduğum için başvurmak istedim. Başvurumun sonu da değerlendi. Hibe desteğini kazandım. 1500 metrekare alan üzerine çiftlik yaptık. Etlik piliç yetiştiriyoruz. Çok şükür şu anda başarılı bir iş yerimiz var. Herkesin de yapabileceği şekilde köyde olup çiftçi olan herkes başarabilir diye düşünüyorum. Herkesin de yapabilmesini temenni ederim. 3 çocuğum var. Eşimin, çocuklarımın destekleriyle beraber biz bu tesisi kurduk. Şu anda da çok şükür devam ediyoruz. 20 binlik şu anda etlik piliç üretiyoruz. Kadınlar isterse başarır, teşvik alabilir, başvurabilir. Yani bütün kadınlara önerim azimli olsun, başarmaya gayret etsinler. Çabalamadan, gayret etmeden belli bir yere gelinmiyor sonuçta. Burada ürettiğimiz etlik piliçlerimizi ihracata gönderiyoruz. Tekrardan 2 ayda bir tekrardan bize civciv geliyor. Biz yine büyütüyoruz, yetiştirip firmaya devrediyoruz, ihracata gönderiyoruz. Şu anda memnunuz. Büyütmek de isterim. Bir teşvik daha çıksa devamını da yapmak isterim. Kadınlar isterse başarır, azimli olursa başarır diye düşünüyorum.